Hırsız polis oynuyorsunuz. Hani uzun süredir de bir saniye. Arkadaşlar uzun süredir de video Brawl Stars videosu gelmiyordu. Siz de arıyor arıyordursunuz herhalde. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte hırsız polis oynuyoruz. Bildiğiniz o botları kızdırmaya çalışıyoruz. Şöyle bir dostluk maçı oluşturalım. Böyle hızlı koşmamız lazım arkadaşlar. Hızlı olan karakter. Şöyle arkadaşlar. Kim alabilirim? Ama arkadaşlar kısaca anlatayım. Ve arkadaşlar botlardan kaçacağız. Ama hiç ölmeyeceğiz de öldürmeyeceğiz de. Canı yüksek olan El Primo var. Şöyle El Primo'yu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Bingöl'de mi oynayalım? Bir bakalım haritaya. Mağara arasında oynamayacağım. Bingöl'de oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şeylerden kaçıyoruz, botlardan. Botlardan kaçmamız lazım. Botlardan kaçamazsak kaçmaya çalışacağız. En sonunda savaşacağız. Geldi ama kaçıyoruz. Enerji falan alabilme. Bir saniye arkadaşlar, ben çifte girmişim. Bildiğim için de özür dilerim. Yani elmas soyguna geldi. Şöyle tek diyoruz ve kızdırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım botların tepkisi ne olacak. Haydi bakalım. Şöyle arkadaşlar yük toplayabiliyoruz. Şöyle hile yapalım biz. Böyle yük bulursak toplayalım. Ama çok heyecanlı ama öldürmüyoruz. Kızdıracağız. Bot gel. Gel ben de botum gel. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Oo. Kaç, kaçıyoruz. Hadi. Tamam arkadaşlar, sadece kaçacağız.
Hadi bakalım. <laughs> beş kişi kaldı. Ay, çok heyecanlı. Orada birisi var. Bull var. Yürü git Bull. Bull öldürür arkadaşlar bizi. Ondan kaçıyorum. Gel gel gel. Uhu, uh, seni mecbur attım arkadaşlar. Biliyordum. Gel gel. Gel gel. Hop. <laughs> Oo. Biz kaçalım. Hayır, ben niye vurdum ya? Kaçıyoruz. Olmadı arkadaşlar. Şunun neden ayısını öldürürsek öldük. Şöyle çıkış verdik. Bu sefer arkadaşlar ölmeyeceğiz ama hızlı. Yapırmaya yavaş kaldı. Bu olabilir arkadaşlar. Bu. Ha, hızlıca denedik değil mi? Bol oynamayı özlemişim vallahi arkadaşlar. Şöyle biz bir tane yok alalım. Bu kaç? Şöyle bir laskere. Aha değdi vallahi. Dur. Ha, tamam. Ana öldü. Arkadaşlar bir saniye hızlıca giriş yaptık ya. Bonun ultisini bir doldur vereyim ben. Aslında bu el sayılmaz da hızlıca girdik ya. Geldik. Şöyle. Valla bu oyunu bilmiyorlar. Gerçekten botlar. O tik var. Hayır, ben at, yanlışlıkla attım. Öldürdü. Arkadaşlar bu olmadı. Şimdi gireceğiz. Ama sadece kaşlar. Hadi. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Arkadaşlar bir elde Dynamike'a girelim. Onun da arkadaşlar görme yeteneğini çok seviyorum. Hı hı. Oo, Molerk. Arkadaşlar bot gel. Açacağım ama vurmayacağım bile bile. Şu an ama vurmasın. Ölmeyin la. Ha, nereye gidiyor la? Ama ö değdirmememiz lazım. Ha, pardon. Abi yürü git. Ultim dol. Arkadaşlar yanlışlıkla attım. Şimdi nasıl kaçacağız bu belası? Şöyle şunu at, korkutalım. Abi tamam. Kaçtık arkadaşlar. <laughs> Uhu. Hah, gitti. Hı. Bence öldürecek. Ama baya kızdı. Posma. Ha, arkadaşlar o alır. Onun canı fazla. Şuradan can basayım. Aldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir son bu yine şeye mi girdi? Çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Neredeydi? Dynamike'ın arkadaşlar şeyi vardı, zıplama şeyi doğru. Aksesu, aksesuar değil, yıldız gücü. Arkadaşlar son zıplayabiliyor. Aynen. Bir deneyelim. Şu attım, tamam.
Şöyle altın. Selamünaleyküm. Oha, yanlışlık. Arkadaşlar olmadı. Yapamadım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.